Bir, bir süre küstük ama Niye?
Sen ne zaman
Bir ay konuşmadık.
Küsmedik ki. Yo.
Ben aramadım seni.
Zeynep bak bu klimalı ortamda da normal bilmiyorum.
Ben de.
Ne kadar sahteler görüyorsunuz. İkisinden de midem bulanıyor. Her sezon aynı sahte ilişkiler. Bak kokuyor sahtelik yok. Hadi gidin. Hadi.
Altı yıldır aynı story.
Düşün, düşündün mü yazın bu espriyi?
Ay. Yo, altı yıldır
Bak ne kadar
Burnuna
aynı.
tatlı çocuk bak.
peçete koyup daha iyi kokuyorsunuz gidin demiş.
Şu tatlılığa bak.
Tolga dün beni görüntülü aramış. Bugünle alakalı bilgi verecek kendisi editörümüz. Üstünde o kadar kötü bir tişört var. <laughs> seksen beşteki on dokuz Mayıs'ta gösteride giydiği tişört.
Aşkım yataktan kalkıp sana poz vermek istemiş.
Ekran resmini aldım, paylaşacağım ki belki Deniz Feneri bana <laughs> yardım gönderir.
Tolga'ya yardım göndermek isteyenler.
Ama o kadar marka giyindiğini iddia ediyor ki beni beğenmiyor. Bana diyor ki sen diyor ucuz ucuz şeyler giyiyorsun.
Kayda gireceğiz.
Üstündekilerini salı pazarında görsem silgi bezi diye alırım.
Halbuki ayağındaki ayakkabı on altı bin lira.
Ha, ucuz herif. Ne olacak? Üç ay bir şey yemiyor, ayakkabı alıyor.
Her hafta alıyor.
<laughs>